Totipofi.
Çilekli Dostluk Ülkesi. Bir varmış, bir yokmuş. Kocaman çileğe benzeyen evlerin dizildiği, her yanından mis gibi çilek kokusu gelen şirin bir köy varmış. Her köşe rengarenk çiçeklerle süslenmiş. Buranın adı Çilek Evler Köyü'ymüş. Bu köyde dalları çilekle dolu ağaçlar, çiçekler ve neşe içinde yaşayan tatlı dostlar varmış. Ve o dostlardan biri pembe saçları güneşte parlayan, minicik kanatlarıyla gökyüzünde süzülen çilek perisi Lila'ymış. Lila, sevgi dolu kalbiyle herkesin yardımına koşar, çiçeklere fısıldar ve dostlarına her zaman gülücükler dağıtırmış. Lila'nın en iyi arkadaşlarıysa müzik seven tavşanlarmış. Tavşan Bonbon kemanıyla çiçeklerin kalbine dokunurmuş. Tavşan Pofidik klarnet çalarken koca kulaklarıyla rüzgara tempo tutarmış. Her sabah gökyüzünde güneş kocaman gülümsediğinde Peri Lila çilekler arasından uçarak yanlarına gelirmiş. "Günaydın çilek kalpli dostlarım," dermiş Lila neşe içinde. Lila her çileğe dokunduğunda yaprakları minik kalpler gibi titrermiş. Sanki çilekler gülümsermiş. Tavşanlar bu tatlı mucizeyi hayranlıkla izlermiş. Öğlen olunca hep birlikte çimenlere oturur, sepetlerini açar ve gülüşerek taze çilekler yerlermiş. En büyük çileği bulan minik Lopik kocaman bir kahkaha atarmış. "Bu bizim dostluk çileğimiz olsun mu?" Akşam olunca gökyüzü mora döner, yıldızlar parlarken Peri Lila ve tavşan dostları minik çilek evlerinin bahçelerinde toplanırlarmış. Herkes sessizce çileğini yermiş. Kimse acele etmezmiş. Sadece dostluğun ve sevginin tadını çıkarırlarmış. Ve o gece Peri Lila gökyüzüne bakıp şöyle demiş: "Bu köyde her çilek sevgiyle büyür. Çilekler tatlı olabilir ama dostluk her zaman en tatlısıdır. Ve şimdi unutma, sevgiyle paylaşılan her şey bir mucizeye dönüşür. Hoşça kal minik dostum."